Bekar Adamın Tenceresinden karnıyarık tarifi. Patlıcanları kızartmak için bir çay bardağı sıvı yağ. Alacalı soyup tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanları deliyoruz. Yağı kızdırdıktan sonra ateşi bir miktar kısıp patlıcanlarımızı kızgın yağa yerleştiriyoruz. Patlıcanları çevire çevire kızartıyoruz. Kızaran patlıcanları kenara ayırıyoruz. Ben üç adet patlıcan kullandım. Üçüncüyü de kızartıyorum. Başka bir tavada iç harcını hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yüz gram kıyma. Kıyma piştikten sonra bir adet soğan ve iki diş sarımsağı ekliyoruz. Soğanlar piştikten sonra iki adet doğranmış sivri biber. Ardından iki adet doğranmış domates. Yarım su bardağı da su ekliyoruz. Hemen peşine tuz, pul biber, karabiber ve kimyon yani baharatları eklemiş oluyoruz. Güzelce karıştırıp bir iki dakika pişirdikten sonra kapatıyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde yarıyoruz. Şöyle biberle de süsleyebiliriz. Tuz, karabiber eklediğimiz salçamızı suda açıyoruz. Sosu önce karnıyarıkların üzerine. Kalan sosu da tencerenin kenarından ekliyoruz. yüz seksen derece fırında yarım saat pişiriyoruz. Karnıyarıklarımız pişti. Karnıyarığımız hazır. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.